Hocam tezgah
İsmim Erkan Karakoç. 45 arkadaşımla beraber dokuma tezgahı yaptık. Muğla için, işsiz bayanlar ve kadınlar için. Dokuma takıma duruyor. Para kazanma yapıldı. Güzel süreçti yani, eğlenceliydi.
Menteşe Kaymakamlığımızın Kadınlar Üretiyor, Menteşe Kazanıyor projesi kapsamında Sayın Kaymakamımızın emirleriyle bu projeyi hayata geçirdik. Bu projeyi hayata geçerken Menteşe'nin, Muğla'nın köylerindeki tezgahları tek tek arkadaşlarımız dokuma hocalarıyla beraber incelediler. Hepsinin en iyi tarafını aldık. Belediyenin elindeki tezgahları da inceledik. Diğer kurumlardakini de gezdik. En maksimum verimi elde edebileceğimiz tezgahı hocalarımızla beraber ortaya çıkardık. Tezgahımız hem el çözgüsü hem Levent'te dokuma yapabilen Türkiye'deki sayılı tezgahlardan bir tanesi oldu. Artık kadınlarımız evlerinde ürettiğimiz dokuma tezgahlarıyla üretim yapıyorlar ve kazançlarını aynı zamanda sağlıyorlar. Bu projeyi bütün ülkemize bu tezgahların yaygınlaşması ihtimalini biz öngörüyoruz. Ve bu konuda da destek veren bütün amirlerimize, çalışma arkadaşlarımıza, öğrencilerimize teşekkür ediyoruz.
45 arkadaşımla beraber dokuma tezgahı yaptık. Muğla için, işsiz bayanlar ve kadınlar için sökülüp takılabiliyor. Yani karaçam ağacından yapıldı. Güzel süreçti yani, eğlenceliydi.